Arada çekebildim ve yukarı çekiyorum. El ve sabah oldu. Oldu. El ve ay çok güzel duruyor ben. Çok güzel oldum ben. Evet. Üstü böyle ben, tam oldu. Böyle. Elime şey istedim. Sık istiyorum. <laughs> Ha bir şey yapayım. Yani çekeyim mi? Kendime. Oldu mu? Tamam. Evet. Ve kimse orada. Şapka burada ve burada değil sonra taparlı ben bir şey açamıyorum ben. Ne biliyor musun? Şey duruyor. Aşağı duruyor. Ama dümdüzü esirliyorum hala. Evet. Evet yatağa göster dedim. Saat taktım. Orada deli bir saat var. <clears throat> Evet böyle Barak ve Karasar burada ve Aslan burada. <laughs> Evet. Ve sevgili burada. Evet. Böyle annem gelmiş. Böyle daha acık. Yalnız ve elimi kırdım. Geldim hala ağzımı kırdım. Yine yüzüme akıyor ya. Yalnız ve yeni çekeyim mi? Konu biliyorsun. He? Tamam hadi. Hemen çekeyim. Çekemedim ya. Anladım bayağı. Böyle dursun mu? Yakınımı. Tamam. Evet böyle yaptım. Gene yaptım. Tamam bu böyle olacak. Artık bu güzel oldu. Tamam. Hı. En azından böyle kendine çekildim. Evet, şunu azıcık iteyim. Böyle sıkı olsun. Evet görüyorsunuz. Ha, tamam yaptım.
Evet, bir saçımı açayım mı? Ben bilmiyorum ya. Sonra mı bakayım? Sonra bakayım bari. Oh saçım. Açtım. Bunu cebe koyayım. Evet. Sadece böyle dostlar. Artık sadece bir güzel olsun. Ve o sebzemi yiyeceğim aldı. Hemen ayakkabı göstereyim senin. Çok güzel. Evet. <laughs> Evet, böyle benim gibi bunu yaptık. Ve benim anladık yaptık. Evet. Ve minnoş burada. Minnoş. Bak bak bak. Niye çekiyorum seni bak. Niye bakmıyorsun? Bak bak. Yedin mi? Katır onu kafana. Dur. Bak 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 bak. <laughs> Yeter. Evet, işte ağaç burada. <laughs> Allah. Evet, ayakkabı burada. Bunu göstereceğim. Kuşum. O kuş geldi. O kuşum. Oh, çok tatlı bu. Adını bu. Evet. <laughs> Tamam. Evet, evet. Evet. Ayakkabı deliyoruz. Ayakkabı deliyoruz. Ayakkabı dizeceğim. Bakın, çok güzel. Bakın. Dedim mi?
Yasemin şu otobüs saatine bak bakayım burada.
Evet, ayakkabı dizdik. Hem yardım edeyim. Şimdi otuzu açayım. Seninkini yok biteceğim. İşte çok güzel oldu ha. Tamam, ben onu görevimi yaptım. Artık anne kızmaz. Şunu kollara takayım artık da duruşuyor. Hı.
Evet ve taktık ve sözü taktık. Hem geliyor kaldı. Hemen otobüse bakayım. Logo bitiriyorum. Seni bırakıyorum. Burada sevip hazır. Hazır like, abone hazır like.